Adında bir çocuk vardı. En sevdiği oyuncaklarını küçük kardeşinin izinsiz aldığını görünce çok sinirlenmişti. Kalbi hızla çarpıyor, kardeşine küsmek istiyordu. Kardeşiyle konuşmak bile istemiyordu. Annesi, Emir'in üzgün yüzünü görünce yanına oturdu. Ona sarıldı ve yumuşak bir sesle konuşmaya başladı. Annesi, Yusuf peygamberin de kardeşleri vardı. Kardeşleri ona çok büyük haksızlıklar yapmıştı. Onu bir kuyuya atmışlardı, sonra köle tacirleri tarafından satılmıştı. Yusuf peygamber yıllar sonra çok güçlü bir insan oldu. Kardeşleri ona muhtaç kaldığında, onlara yardım etti. Üstelik, onlara kızmak yerine, hepsini affetti. Emir, annesinin anlattığı bu hikayeden çok etkilendi. Yusuf peygamberin kalbindeki büyüklüğü düşündü. Kendi küçük kardeşine duyduğu öfke, birden küçücük kaldı. Anladı ki, affetmek, kalbi hafifleten sihirli bir anahtardı. Kardeşine sarılmak, ona olan sevgisini göstermek istedi. Emir, kardeşinin yanına gitti ve ona sımsıkı sarıldı. Kardeşi de ona karşılık verdi. O an, aralarındaki küslük eriyip gitti. Kalpleri sevgiyle doldu. Affetmek, sadece kardeşini değil, Emir'in kendi kalbini de iyileştirmişti. O günden sonra, her şeyini severek paylaştı ve bunun sayesinde kardeşlik bağları daha da güçlendi. Emir